Yapay zeka. Son zamanlarda bu kelimeyi duymayan kalmamıştır herhalde. Peki ama nedir bu yapay zeka? Ne işe yarar? Gelin bu konuyu şöyle bir en başından basitçe ele alalım. Aslında her şey çok basit bir soruyla başlıyor. Bilgisayar biliminin babalarından Alan Turing'in ortaya attığı o meşhur soru. Makineler düşünebilir mi? İşte bu soru var ya, bugünkü yapay zeka dediğimiz o devasa alanın ateşini yakan ilk kıvılcım oldu. E peki nedir bu yapay zeka? Şöyle anlatalım. Normalde sadece insanların yapabildiği şeyleri, yani öğrenmeyi, sorun çözmeyi, hatta karar vermeyi makinalara öğreten bir teknoloji alanı. Yani kısacası makinaları bizim gibi akıllı hale getirme çabası diyebiliriz. Şimdi ne olduğunu anlamak için bir de ne olmadığına bakalım. Çünkü bu çok karıştırılıyor. Mesela elinizdeki hesap makinesi bir yapay zeka değil. Neden? Çünkü sadece ona ne söylendiyse onu yapar. Dört işlem. Kendi kendine bir şey öğrenmez. Ya da diyelim ki çamaşır makinenizdeki zamanlayıcı. O da sadece komutları yerine getirir. Yapay zeka ise bunlardan çok farklı. O kendi kendine öğrenme ve duruma göre uyum sağlama yeteneğine sahip. Peki bu kadar konuştuk. Yapay zeka deyince aklınıza filmlerdeki gibi dünyayı ele geçiren robotlar mı geliyor? Aslında durum pek de öyle değil. Hatta size bir sır vereyim. Yapay zeka zaten hayatımızın tam ortasında. Hem de biz farkında bile değilken. Şöyle bir düşünelim. Sabah telefonunuzun kilidini yüzünüzle açtınız mı? İnternette gezinirken tam da aradığınız o ürünün reklamı karşınıza çıktı mı? Veya yolda navigasyonu açıp trafikten kaç dediniz mi? İşte eğer bunlardan birini bile yaptıysanız bilin ki arka planda sessiz sedasız çalışan bir yapay zekadan yardım aldınız. İyi de bu makineler nasıl oluyor da bunları yapabiliyor? Yani nasıl düşünüyorlar? İşte şimdi gelin işin biraz daha teknik ama bir o kadar da ilginç kısmına, yani o zekanın sırrına bakalım. Aslında onların düşünme şekli bizden çok farklı. Onların bilinci ya da duyguları yok. Bütün olay üç temel şeye dayanıyor. Örüntü tanıma, tahmin ve en iyi çözümü bulma. Ne demek bu? Mesela bir yapay zekaya milyonlarca kedi fotoğrafı gösteriyorsunuz. O da bu fotoğraflardaki ortak desenleri, yani örüntüleri öğreniyor. Sivri kulaklar, bıyıklar, o tipik gözler. Sonra yeni bir fotoğraf gördüğünde bu öğrendiği desenlere bakıp "Hmm, bu büyük ihtimalle bir kedi" diye tahmin yürütüyor. İşte çalışma mantığı bu kadar basit. İşte tam bu noktada insanla makine arasındaki en büyük fark ortaya çıkıyor.
Bir yanda biz varız. Sezgilerimizle, duygularımızla, bazen aniden aklımıza gelen parlak fikirlerle hareket ediyoruz. Diğer yanda ise yapay zeka var. O tamamen kendisine verilen veriye bağımlı. Duygusu yok, sezgisi yok. Ve işin tehlikeli kısmı da burada başlıyor. Biz insanlar duygusal davranıp hata yapabiliriz. Ama yapay zeka, eğer biz ona önyargılı veriler öğretirsek, bu önyargıları alıp sistematik bir şekilde milyonlarca kez tekrarlayarak devasa hatalara yol açabilir. Peki bugün her yerde konuştuğumuz bu teknoloji nereden çıktı? Bir gecede mi ortaya çıktı? Tabii ki hayır. Gelin şimdi zamanda küçük bir yolculuğa çıkalım ve bu işin nerelerden geçtiğine bir bakalım. Çünkü inişleri ve çıkışlarıyla gerçekten ilginç bir hikayesi var. Her şey bin dokuz yüz elli altıda bir grup bir araya gelip bu alana yapay zeka adını vermesiyle resmi olarak başlıyor. Ama sonra, sonra işler pek de umulduğu gibi gitmiyor. Yapay zeka kışları denilen, yıllar süren, kimsenin bu alana yatırım yapmadığı, ilginin azaldığı dönemler yaşanıyor. Ta ki iki binlere kadar. İnternetin yaygınlaşmasıyla ortaya çıkan devasa veri yığınları ve artan bilgisayar gücü yapay zekayı o derin uykusundan uyandırıyor ve her şey yeniden başlıyor. Elbette bütün bu süreçte dev isimler var. Başta o meşhur soruyu soran Alan Turing, sonra bu alana ismini veren John McCarthy ve tabii ki bizim için de gurur kaynağı olan çalışmalarıyla bilgisayar biliminin matematiksel altyapısına muazzam katkılar sunan Cahit Arf gibi nice değerli bilim insanının omuzlarında yükseldi bu teknoloji. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Çünkü her büyük güç gibi yapay zekada iki ucu keskin bir kılıç. Bir tarafıyla hayatımızı inanılmaz kolaylaştırırken diğer tarafıyla ciddi tehlikeler barındırıyor. Düşünsenize, iyi tarafında ne var? Tıpta hastalıkları çok daha erken teşhis edebiliyor, trafikte en verimli rotaları buluyor, fabrikalarda üretimi kat kat arttırıyor. Ama kötü tarafı, otomasyon yüzünden milyonlarca insanın işini kaybetme riski var. Daha da kötüsü, yanlış eğitilmiş bir algoritma, işe alımlarda veya kredi başvurularında belirli gruplara karşı ayrımcılık yapabilir. İşte bu riskler yüzünden teknolojiyle birlikte gelen ve henüz cevaplayamadığımız çok ciddi etik sorunlarla karşı karşıyayız. Bunlar öyle evet ya da hayır diyerek geçiştirilecek sorular değil. Neler mi bu sorunlar? Mesela ön yargı. Sistemin adil olmasını nasıl sağlayacağız? Ya şeffaflık? Bir yapay zeka bir karar verdiğinde o kararı neden ve nasıl verdiğini bize açıklayacak mı? Buna kara kutu sorunu diyoruz. Ve tabii sorumluluk. Bir hata olduğunda fatura kime kesilecek? Ve belki de en önemlisi mahremiyetimiz. Sürekli veri toplayan bu sistemler karşısında özel hayatımızı nasıl koruyacağız? İşte bütün bu tartışmaların sonunda sizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Düşünün ki sürücüsüz bir araba kaza yaptı ve birine zarar verdi. Suçlu kim? Arabayı programlayan yazılımcı mı? Arabanın sahibi mi? Yoksa arabanın kendisi, yani yapay zeka mı? İşte bu henüz toplum olarak net bir cevabımızın olmadığı ve hepimizin üzerine kafa yorması gereken çok ama çok önemli bir soru.